Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Semine Öztürk. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz patiğin yapımını anlatacağım. Bakın şu alt kısımdan başlıyoruz. Dikişli bir patik. Bakın. Bu otuz yedi numaralar için. Ee, siz isterseniz ilmekleri fazla başlayarak da çoğaltabilirsiniz. Ben bunun için yetmiş dokuz ilmek başladım. Bakın şurada yetmiş dokuz ilmekle başladım. Ee, üç numarada şiş kullandım. Bakın. Ee, siz büyük şiş kullanabilirsiniz. Çünkü ilmeklerimiz çoğaldıkça şişimize sığmayabilir. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. İlmeklerimizi atalım. yetmiş dokuz tane ilmek. Dediğim gibi siz büyük yapmak isterseniz üçer ilmek artırarak yetmiş dokuz mesela seksen iki falan diye artırarak yapabilirsiniz. yetmiş dokuz tane ilmek atalım. Evet arkadaşlar, bakın yetmiş dokuz ilmek attık şişimize. Şimdi bir sıra ters öreceğiz burayı. Hiç artırma falan yapmadan ilk sıramızı yetmiş dokuz ilmeğimizi ters bir şekilde öreceğiz. Sıra sonuna kadar ters örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra ters gittik. Şimdi burada artırmalarımız başlıyor. İlk ilmeğimizi örüyoruz bakın. İlk ilmeğimizi ördükten sonra bir tane artış yapıyoruz. Bakın artırdık. Daha göstereyim. Evet, bir tane artırdık. Şimdi bu ortaya ortaya gelesiye kadar örüyoruz bu ilmeklerimizi düz bir şekilde. otuz sekiz ilmek öreceğiz. Bakın düz bir şekilde otuz sekiz ilmek örelim arkadaşlar. Ee, siz sayılarınızı ayarlayın. Ortada mesela üç ilmeği çıkarıp bir başta, iki ortada, bir de sonda artırmak için ona göre sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. otuz sekiz ilmeğimizi düz örelim. otuz sekiz ilmek ördük. Şu baştaki ilmek hariç bir de artırdık. Ondan sonra burada otuz sekiz ilmek ördük arkadaşlar. Şimdi bir tane daha artırıyoruz. Bir tane artırdık. Bir ilmek ördük. Bir tane daha artırdık. Bakın arkadaşlar, şu orta kısmı burası. Şu bakın şöyle kenarlardan artış yerleri gözüküyor. Bu orta kısmı. Şimdi yine sıra sonuna kadar düz işleyeceğiz. Bir tane de son ilmekten önce artış yapacağız.
Sıra sonuna kadar işleyelim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldik. Bakın üç ilmeğimiz kaldı. Onlar da iki ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane kenar ilmeğimiz kaldı. Bir tane daha artırıyoruz. Bakın. Bir tane daha artırdık. Kenar ilmeğimizi o sırada örmeden alıyoruz ve burada örüp bakın buradaki ilk artırdığımız, son artırdığımız pardon, onu örüyoruz bakın. Ters tarafta, ön tarafta artırdığımız ilmekleri örüyoruz. Burada ters örerek bu sırayı tamamlıyoruz. Sadece ön taraf ilmeklerde artış yapıyoruz. Arka tarafta artış işlemi yok. Artırdığımız ilmeklerde örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ters bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, arka taraf ters ördük. Şimdi yine ön taraftayız. Bir kez daha artış yerlerini göstereyim. Bakın ilk ilmeğimizi ördük. Bir önceki sırada burayı artırmıştık. Bakın onu da düz örüyoruz. Şimdi bir tane daha artırıyoruz burada. Daha sonra şu ortadaki otuz sekiz ilmek örüyoruz düz bir şekilde. Dediğim gibi siz büyük şiş kullanabilirsiniz. Benim bu şişim yirmi santimlik bir şiş arkadaşlar. Küçük. Ortadaki artırma yerine geldim. Şimdi bakın. Bir önceki sıradaki artırdığım yerler belli arkadaşlar. Şu ortadaki ilmeğimiz, şu kenardaki ilmeklerde artırmıştım. Bakın yine onlardan önce bir tane artırıyorum. Bir önceki sırada bir örmüştüm bir ilmek. Şimdi üç ilmek oluyor. bir, iki, üç ve bir tane daha artırıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar orta kısmı. Şimdi yine burada otuz sekiz ilmek var. Sıra sonuna kadar düz örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıranın sonuna geldik. Bakın şu kenar ilmeğimiz, şu da bir önceki sırada artırdığımız ilmek. Şimdi burada bir tane daha artırıyoruz.
Şimdi e, arka sırayı dediğim gibi ters örüyorsunuz. altı burada, altı bu kenarda, on iki tane ilmek de ortada olacak şekilde artışları yapacağız arkadaşlar. Artıralım. Bakın şurası. Şu orta ilmekle birlikte şu ortada şu an beş ilmek oldu. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Onunla birlikte on üç ilmek olacak. Şu ortada artış yerimizde. on üç ilmek burada, altışar burada olmak şartıyla örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın altı bu başta, on iki ortada. Bakın şu kısım görüyorsunuz artış yerlerimizi. altı da burada artırdık. yetmiş dokuz ilmekle başlamıştık. yüz üç ilmeğimiz oldu. Şimdi şu kırmızı yeri öreceğiz. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra yapıp e, sarı ipe geçeceğiz. dokuz sıra artık artırma işlemimiz bitti. Düz öreceğiz arkadaşlar. Artırma ya da eksiltmemiz yok. Şu kırmızıyı dokuz sıra düz örelim. Kırmızı ipimize geçelim. İpimizi bağlıyoruz burada. Diğer ipimizi koparmıyoruz bakın. O da çünkü daha sonra yine tekrar gerek olacak. Şimdi kırmızı ipimizi yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi eksiltme ya da arttırma yapmadan dokuz sıra örüyoruz. Çünkü artışlarımız bitti artık. Bakın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi dokuz sıra örelim. Evet arkadaşlar bakın kırmızıyı da dokuz sıra işledik. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi şurada bir sıra haroşa sarı iple yapacağız. Bakın. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İplerimizi kırmıyorum. Çünkü şurada da lazım olacak. Şimdi kırmızı ipimize sarı ipimizi bağlıyoruz. Bir sıra böyle gidiyoruz. Bir sırada geliyoruz arkadaşlar bakın.
İki sırada da düz örüyoruz. Bakın. Böyle bir sıra haroşa örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bir sırada sarıyla işledik. Şimdi tekrar şu ana rengimize geldi. Sütlü kahverengini. Bir sırada bununla işleyeceğiz. Bir sıra düz gideceğiz. Bir sıra ters geleceğiz bakın. Bir sıra düz, bir sırada ters işleyelim arkadaşlar. Şu ön kısmını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir sıra düz, bir sıra ters gittik. Şimdi şu orta kısmı, burun kısmını ayıracağız. Bunun için bu tarafa kırk beş ilmek, bu tarafa da kırk beş ilmek, ortada da on üç ilmeğimiz olacak. kırk beş ilmeğimizi ayırdık. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın on iki ilmeğimizi ördük arkadaşlar. Şimdi burada on üç ile yanındaki ilmeği ikisini birlikte alıyoruz bakın. Daha sonra dönüyoruz ve bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar burada on üç ilmek örüp on iki ilmek, on üçüncü ilmekle yanındaki ilmeği ters taraftan keseceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar buradaki on üçüncü ile yanındaki ilmeği de ikisini birden birlikte alıyoruz bakın. Bu ilmeği yine örmeden alıyoruz. Buraları düz örüyoruz bakın. Sadece ortadaki on üç ilmeğimiz örülecek arkadaşlar. Kenarlardan birer ilmek eksilterekten bakın. Yine eksilttik. İlmeğimizi örmeden alıyoruz. Ve diğer ilmeklerimizi örüyoruz ters tarafında. Evet, yine burada şu ilmeğimizi döndürebiliriz böyle. Daha düzgün olacaktır. İkisini birlikte aldık. Yine bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Yine bu son ilmeğimizle buradaki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yani her sırada bir buradan bir buradan iki ilmek eksiltiyoruz. Burada toplamda kırk beş ilmeğimiz vardı. Ee, bakın birer tane eksilterekten yirmi beş ilmek kalasıya kadar eksilterek yapalım. Bir buradan bir buradan eksilterekten buralarda yirmi beş ilmeğimiz kalacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi beş ilmek burada kaldı. yirmi beş ilmek bu taraf şişimizde var. on üç ilmek de burada var. Toplamda altmış üç ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada eksiltmelerimiz bitti. Şimdi bir sıra düz örüyoruz. Eksiltme falan yapmıyoruz. Çünkü eksiltmelerimiz bitmiştir. Evet arkadaşlar, bakın sıranın sonuna kadar geldik. Şimdi bu ipimizle iki sıra haroşa yapacağız. Şimdi şurada iki sıra haroşamız var bakın arkadaşlar. Aynı renkle iki sıra haroşa yapacağız. Daha sonra bir sıra sarıdan, bir sıra kırmızı, yine bir sıra sarı, iki sıra da yine aynı renkle yapıp bitireceğiz. Şimdi iki sıra bu ipimizle haroşa yapıyoruz. Düz örüyoruz. İki sıra haroşa yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki sıra haroşa işledik. Şimdi sarı renkte sıra. Ondan sonra bir sıra kırmızı, bir sıra sarı, iki sıra da yine süt kahverengi ipimizle yapalım. Ben iplerimi koparmadım bakın. Böyle renkli haroşalarımızı yapalım birkaç sıra daha. Daha sonra patiğimizi nasıl birleştirdiğimi göstereceğim arkadaşlar. Haroşalarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, bakın haroşa sıralarımız bitti. Toplamda yedi sıra haroşamız var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi patiğimizi keseceğiz.
Bakın ilkini böyle kestikten sonra bu şekilde kesin arkadaşlar. Bu teknikle keserseniz ayağınızın şu kısmını boğmaz. Bakın sert olmaz, yumuşak olur ama esneme de yapmaz. Genelde örgülerimizi bu şekilde kesersek, özellikle de bu patik ağızlarını arkadaşlar, daha güzel olacak. Bakın, ilk önce bunu alıyoruz, daha sonra böyle. Böyle keselim arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın kestim. Şimdi ipimizi hiç koparmadan birleştirme yapacağız. Patiğimizi böyle çevirip bakın. Bakın. Şuradan tığımızı batırıp birleştiriyoruz. Şimdi burada her iki taraftan bakın şuralardan kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Siz isterseniz dikebilirsiniz arkadaşlar, hiç fark etmez. Yine ipimizi kesmeden uzunca koparıp iğneyle dikebilirsiniz. Bu da daha değişik bir birleştirme yöntemi olarak kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Bakın aynı dikiş gibi, hiçbir şey fark etmiyor. Bakın. Biraz sıkı yaparsanız açılma yapmaz. Bakın arkadaşlar, böyle birleştirelim. Bakın.
Karşılıklı ilmekleri bakın birleştiriyoruz. Böyle şurayı da buraya kadar yapalım arkadaşlar, aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bakın patiğimiz bitti. Bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hepinize iyi günler.